Bayarici kanalından herkese merhaba. Kıymetli dostlar, bugün kendi temel peteğimizi üretiyoruz. Burada böyle hafiften akan bir su var. İlk defa bu yıl arkadaşlar kendi mumumu üretiyorum. Kendi peteğimi üretiyorum. Şöyle burada görüldüğü gibi altıgen kalıp var. Silikondan üretilmiş değerli dostlar. Bunun ölçüsü Dadant. Yani çok derin bir ölçü. Langros'una göre aslında çok fazla değil ama böyle tabi zaten geniş olduğu için fazlaca bir fark gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Burası mum kazanı. Yani bir tencerenin içerisine yazın erittiğim ya da geçen yıl kaynatarak erittiğim mumları koydum. Bu erimiş mum değerli dostlar. Bunu kalıba döküyorum. Tabi kalıba döktüğüm sırada çekecek birisi yok. Benim hızlı hareket etmem gerekiyor. O yüzden böyle tüm bir uygulamayı gösteremeyeceğim ama adım adım paylaşacağım. İşte bu kepçeyi bu şekilde doldurduğum zaman başında işte eksik var biraz. Kalıba döküyorum. Bir 15-20 saniye, 25 saniye beklediği zaman arkadaşlar donuyor. Onu da aşama aşama göstereceğim. Mumu döktüm arkadaşlar kalıbın içine. Görüldüğü gibi üstten bastırmam gerekiyor. Fazlası bu ön tarafa akıyor. Görüldüğü üzere. Hala işte şurası donmadı. Aşağıda su var. Suyla soğutuluyor petek. Şöyle arkadaşlar, bu hortumların içerisinden su geçiyor. Hem burada üstte var, hem mumun alt tarafında aynı şekilde su dolaşıyor ve silikonları alttan ve üstten soğutuyor. İşte bizim aradaki mum da hızlı soğuduğu için hemen sertleşiyor. Çok bekletirsek kırılıyor. İşte erken açarsak yırtılıyor arkadaşlar. Böyle 20 saniye civarı uygun. Tabii bu sırada suyun akışı, soğukluğu önemli. Yani 20-30 saniye civarında bir petek hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki önce akanları siliyorum. Spatula ile kazıyorum arkadaşlar. Ondan sonra kapağı yavaşça açıyorum.
Arkadaşlar şu aradaki akan kısmı kazıdım. Kapağımızı kaldırıyoruz. Bakalım ne olmuş. Evet. Gayet güzel. Arkadaşlar mumumuz donmuş. İyice soğumadan ben bunu kaldırayım. Daha da soğursa kırılıyor. Uç tarafını arkadaşlar şöyle kurtardım. Şöyle çekiyoruz. Ve mumumuz arkadaşlar şöyle hazır. Tabii ki fabrikadan aldığımız böyle stabil çalışan hassas makineler gibi olmuyor. Bir kısmı biraz kalın düşüyor, bir kısmı ince düşüyor arkadaşlar. Yani şurası bu öne gelen taraf, şuraya gelen taraf. Burası biraz ince olurken şurası mesela arkada kalan biraz etli oluyor. Ama neticede kendi mumumuzu kendimiz dönüştürmüş oluyoruz. Böyle bir güzelliği var. İşte katkı var mıydı, efendim hastalık var mıydı vesaire. Tabii kendi arılarımızdan da emin olmamız lazım. Dikkatli bakmamız lazım. Kalıptan çıkardığımız mumu arkadaşlar böyle bir düzgün tahtanın üzerine koyuyorum. Onun üzerine de yine bir tane çok ağır olmayan bir tahta bırakıyorum. Bu kenarları tam düzgün donması için bu önemli. Şöyle tamamen soğumaya bırakıyorum. Burada mumumuz sıvı mum ısınmaya devam ediyor arkadaşlar. Tabii içinde hala katı kütle var. Yani o kütle orada olduğuna göre işte tabanı kaynama hareketi gösteriyor hafiften ama yukarısı muhtemelen 90 derecede vesaire. Altını kapattım. Az dinlendireceğim arkadaşlar. Sonra dökmeye devam edeceğim. Döküm sıcaklığı için önerilen arkadaşlar derece 70-80 deniliyor ama benim kılavuzumda 80-90 derece ifadesi var. Yani 80-90 arası çok ideal. Evet, hafiften de kaynama gösteriyor. Dipten böyle kaynama var arkadaşlar. Altını iyice kapattım. Evet, bu soğutma suyu arkadaşlar. Tabi buradaki kırıntılar ne oluyor? Bunları tekrar kenara alıyorum. Burada suyu işte uçuyor. Biraz kurumasını bekliyorum. Ardından tekrar tavaya atıyorum arkadaşlar. Orada eritiyorum tencerede.
Tekrar kalıba. Yani zahmetli bir iş. Yani mümkünse böyle takas yapacağım. Külçe mumları vereceğim. Karşısında da peteğimi alacağım. Düzgün basılmış peteğimi alacağım. Bir seçenek varsa bir daha böyle yapmak ister miyim? Yani şu andaki düşüncemle istemiyorum. Ama kullandıktan sonra petekleri araya verip kullandıktan sonra arıların işlemesi nasıl olacak? Tabii o biraz etli olan kısım arılar tarafından inceltilecektir. Daha derin petek hücresi yapılacak. Bu da arının işini aslında daha da kolaylaştıracak, hızlandıracak yani. Arı kendisinden ekstra mum ekleyene kadar oradaki mumu belki inceltip böyle derinleştirecek hızlıca. Bu da peteğin daha verimli, yani mumun elimizdeki külçenin daha verimli kullanılmasına yardımcı olmuş olabilir arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Bunlar da külçe mumlarımız. Bunları daha önceki sene arkadaşlar kaynatarak eritmiştim. Bu şekilde. Tabi yuvarlak bir teker vardı böyle. Büyüktü yani. Tencereye sığmazdı. Onu böyle kırdım, parçaladım. O şekilde tencereye atıp eritiyorum. Burada da önceki günden bastığım petekler var. 40'ın üzerinde petek var arkadaşlar burada. Şu uçları biraz parçalı görünüyor. Ama bu normalden bir tık büyük. Yani şu uçlarını böyle bıçakla kesebilirim. Hatta kesmem gerekiyor. Yani bu üst tarafında da aynı şekilde fazlalık çıkıntı var. Yanları genelde düzgün çıkıyor dostlar. Şu yan taraflar düzgün çıkıyor ama aşağısı ve alt kıyısı ve üst tarafı genelde böyle biraz çatlak vesaire çıkıyor. Bazıları çok düzgün çıkıyor. Mesela şunları görüyor musunuz? Hiçbir sorun yok. Tabi bu biraz da benimle alakalı olabilir. El yatkınlığı, işte sıcaklık, soğukluk dengesini ayarlayamama olabilir. Ama neticede bu alt kenar işte en alttaki çıtaya yapışıyor. Burayı hafif kestiğim zaman temiz çıkabilir. Ya da bu şekilde kullansak da arı onu kolayca tamir edebiliyor dostlar. Benim çalışmam bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bakınca da aslında güzel görünüyor. Ha, burada arada gazete vesaire yok. Yani elinize böyle dokunduğunuz zaman hiçbir yağlılık hissi gelmiyor. Tamamen doğal mum. Şöyle arkadaşlar sayfa sayfa kitap gibi böyle de kalkıyor. Şu ses çok güzel. Bir tane daha yapacağım. Değil mi? Evet, bu çıtırtı bir harika.
Evet. Aslında bunu görünce de insanın hoşuna gidiyor. Dediğim gibi zahmetli bir iş. Bakalım bir de arılara verdiğim zaman arıların tepkisi ne olacak? Bir farklılık var mı? Şuradan bahsetmiştim dostlar. Mesela aşağı kısmı ince ama yukarı kısmı bakın burası biraz kalın. Tabii şurası bozuk. Burayı dikkate almayın. Burayı böyle 2 milim falan keseceğim. Şuradaki kalıp bulaşığını onu atacağım. Tekrar ısıtacağım yani. Aşağısı arkadaşlar tamamen düzgün görünüyor. Şurada gözenekler gayet düzgün basılmış. Bu kısım biraz etli olduğu için arılara peteği hızlı örmede avantaj sağlayabilir. Uygulamayı göreceğiz. Benim kış döneminde bahara hazırlığı bu şekilde arkadaşlar. Tabi bunların hepsinin basım bittikten sonra da çerçevelere takıp kullanıma hazır hale getireceğim. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.